Her tarafa adam koyun. Ona göre. Durun orada. Ne istiyorsunuz?
Ne oluyor lan? İndir silahını. İndirin silahlarınızı. Patronla konuşup gideceğim.
Bir tek sen. Adamın burada kalacak.
Artist. Gönder şunu, konuşacağız.
Çık. Çık, çık. Evet. Niye geldin? Berfin'i öldürdün. Şimdi de taziye mesajlarını mı ileteceksin?
Berfin'i hangimizin öldürdüğü meçhul Vedat.
Anlayamadım.
Berfin ölmeden önce odasından çıkan son kişi sensin.
Diyelim ki öyle. Sana ne bundan? Hı? Beni sorgulamaya mı geldin buraya?
Doktorların iyileşti. on beş güne kadar kalkar. Hayati tehlikesi yok dediği birinin solunum yetmezliğinden ölmesi bana şüpheli geldi. Ama galiba seni şaşırtmamış Vedat.
Şaşırtmadı. Evet, doğru. Hiç şaşırtmadı. Çünkü bence sen yarım bıraktığın işi bitirdin.
Sonuçta senin hastane değil mi?
Peki sence ben gerçekten ölmesini istediğim birini iyileşmesi için alır hastaneye getirir miyim?
Bir ekmek gibi.
Belki de getirmeyecektin.
Her zaman sevgili.
Leyla ısrar ettiği için getirdin. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence herkesin düşündüğünün aksine sen kirli bir adamsın Cezayir.
Ben senin en çok gözlerini sevdim.
Hem de o kadar kirlisin ki artık günahlarını bile saklamak zahmetine...
Aydınlıklar, esenlikler, mutluluklar.
Senin gözünden öyle gözüküyor olabilirim.
Gözlerin kadar anlamlı değil.
Ama şeytanlıkta seninle yarışamam. Vedat, her ne hikmetse karıştığın her olayın içinde bir şaibe var.
Öyle mi? Ne şaibesi?
Amcanı ve adamlarını öldürenin Taziyev olduğunu anlattın herkese. Ama her ne hikmetse o Taziyev gelip amcanı, adamlarını öldürüyor ama seni yaralı bırakıyor. Görgü tanıklığı yapacağını bile bile. Ve yine her ne hikmetse Berfin'in odasından en son sen çıkıyorsun ölmeden önce.
Berfin'i ben öldürmedim.
O zaman ellerindeki izler ne ulan? Hı?
Uyandım Berfin. Uyandım, <laughs> uyandım. Şükürler olsun, şükürler olsun.
Babam nasıl?
Baban iyi. Baban iyi Berfin. Merak etme. Artık kimse size zarar veremeyecek. Sizi koruyacağım.
Hepsi senin suçun. Senin yüzünden katil oluyordum. Senin oyunların, yalanların yüzünden ölüyordum. Cezayir'e her şeyi anlatacağım. O da senin hak ettiğin gibi seni gebertecek. Ben de seni izleyeceğim.
Sen ne dediğini bilmiyorsun. <laughs> Ne dediğini bilmiyorsun. Saçmalıyorsun, hastalık bu. Normal, normal. Merak etme. Geçecek. Seni affediyorum, önemli değil.
Affediyorsun. Sen var ya, sen tam bir ruh hastasısın. Eğer Cezayir seni öldürmezse yemin ediyorum seni ben öldüreceğim.
Lütfen bunları söyleme. Sus.
Susmayacağım. Bugüne kadar senden korktuğum için sustum. Ama artık senden korkmuyorum. Nefret ediyorum senden.
Berfin sus.
Defol git buradan.
Yapma Berfin sus.
Git.
Berfin sus. Bunu bana yapamazsın. Benden nefret edemezsin. Yapma, yapma bunu, yapma bunu. Sen beni seviyorsun. Sen beni seviyorsun. Nefret ediyorsun Berfin.
Nabız yok.
Bilinci kapalı.
Suni solunumu hazırla hemen.
Sevdiğim kadını öldürecek kadar cani değilim ben. Çok sinirlenmiştim. Camı pencereye indirdim o kadar. Ellerim o zaman kesildi.
Bunu şu anda ispatlayamıyor olmam bu gerçeği değiştirmez. Ama bunu ispatladığım gün yarattığım pisliğin dibine gömeceğim ulan seni.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.